Evet, 50.000 kupa yapmayı başardık. Arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Buraya kadar geldi, emek verdi.
To dream, believe in strength. Now I'm
Selam çok değerli arkadaşlar. Brawl Stars'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umuyoruz ki gayet iyisinizdir. Evet, şu anda yanımda Türkiye'de ikinci olan ve 50.000 kupa olmasına sadece ve sadece 3 maç kalan arkadaşımız var. Şimdi beraber maça gireceğiz. Yalnız kuşatma haritasının bitmesine 2 dakika 10 saniye var. Bakalım neler yapacağız. Türkiye sıralamasına da bakalım hızlıca. Arkadaşlar hemen hazır vermek istiyor. Son 14 kupa kaldı. Türkiye'de ikinci. Birincinin 50.123 kupası var. Bakalım devam edip birinciyi geçer mi veya 50.000 yapıp bırakır mı bilmiyoruz ama şimdi yapmamız gereken şey doğru yıldız gücü mü? Barley Health saldır 200 hasar verir daha iyi. Girdik arkadaşlar, bakalım. Eşleştirmedeyiz. Ya normalde böyle maç oynarken facecam açık olmuyor benim ama bu sefer öyle yapacağız. Bu sefer facecam açık olacak. Biraz sürer herhalde, böyle bir 3 dakika falan bekleyeceğiz diye düşünüyorum. O yüzden maça girelim. Maça girdiğimizde görüşelim. Evet arkadaşlar, maça girdik. Bakalım kimler geldi. Şunun sesini şöyle kısayım. Şöyle sağ tarafa doğru geçiyorum ben. Bana da ateş ediyor. Sola doğru mu gideyim diye bilmiyorum. Evet, Civata solda. Şöyle bir atış. Şuraya bir tane. Şu Penny'yi yaklaştırmazsam benim için çok iyi olabilir diye söyleyebilirim. Yalnız Jackie <laughs> snipe mı attı? What? Önemli olan zaten videoya hiçbir şekilde yaklaştırmamak. Yaklaştırılmadığı zaman zaten bir şey yapamıyor. Solda Penny var. Tek atakta bitirebiliriz. Yalnız bu maça snipe gelmesi de ayrı bir trajikomik bir durum gerçekten. Yalnız şöyle atalım abi yine aksesuarları. Arkadaşlar kolay bitti şu an. Çünkü Jacky bıraktı. Jacky bıraktığı için böyle kazandık. Bakalım kim geldi karşıya. Hexa Skylox. Bilmiyorum, tanımıyorum. Teşekkürler. <laughs> 993 kupaydı Pam. Yalnız arkadaşlar bu harita gitti. Bu harita gitti. Bakalım kaç dakikası kaldı. Evet arkadaşlar, haritamız gitti. Bir maç attık. 995 kupa Bo. 999 kupa Pam. Bakalım bu haritada neler yapacağız bilmiyorum ama son iki maç kaldı. İki maçta arkadaşımızı şey yapmaya çalışacağız. 50.000 kupa yapmaya çalışacağız. Normalde sürekli soygun giriyor. Soygun mu? Kuşatma giriyor. Gördüğüm kadarıyla savaş topu falan da, savaş topu da giriyor. Savaş topunda rank 35 şey yapmıştı zaten. Ne söyleyeyim size. Cin yapmıştı. Şimdi ben söyledim ki ya Doğu girelim. Doğu'da bedava yapalım tertemiz. Benim Doğu oynamak çok hoşuma gidiyor. Gerçekten Doğu'yu seviyorum. Yok ya ama şey dedim, Doğu oynarsak şimdi herkes Doğu'da falan yaptığını falan zannedecek de ya Doğu'da yapılacak 3-4 tane karakter var şimdi. Bunların Doğu'da yani hiçbirini Doğu'da yapamazsın ki artık. Hani Duo değişti. Her meta diye bir şey var. O neyse onunla giriyorsunuz. Bakalım belki duo gireriz. Belki yine soygun falan gireriz. Bomba kanyonu. Aha, bu harita biraz problem olabilir. Bakalım. Biz konuşalım. Bir sonraki maçta görüşelim. Evet arkadaşlar, maça girdik. Bo, Byron ve Colette. Aman Allah'ım. Aman ya Rabbim. Karşıda Crow var. Colette var ve Poco var arkadaşlar. Şimdi şöyle bir vuruş. Şöyle bir vuruş daha. Bir atış daha. Bir şöyle bir ulti attık oraya. Başarılı mıyız? Bence gayet başarılıyız. Bir atış daha tuttu. Bir daha tutuyor. Neler yapıyoruz biz? Şöyle biraz can basalım arkadaşımıza. Gerekli durumda can basabilirim şeyi, aynen. Ultim de var zaten. Arkadaşlar manyak gibi can basmaya devam ediyoruz. Of, efsane ulti attı ama rakibin kasa iptal arkadaşlar. Oraya güzel bir mayın geldi bizim arkadaştan. Arkadaşlar bence şu an gayet gayet güzel gidiyoruz. Bizimkiler ne kadar geriye gelse de problem yok. Ben yine Colette'e can basmaya devam ediyorum. Colette bizde. Yalnız içeri ne ara geldi o Crow, hiç görmedim bile. Yalnız bizim Colette bayağı yukarıdan hasar vermeye devam ediyor. Şimdi sola doğru bir şöyle geçiş yapmam lazım. Yalnız ultiyi attık ama biraz daha erken atsaydık belki çok daha iyi olabilirdi. Şimdi biraz geriye doğru çekilme durumumuz var. Böyle bizim arkadaşa can basmam lazım. Adamlar manyak gibi geliyor arkadaşlar. Efsane bir hasar şu an bıraktı bize. 17 kişi mi izliyor? İnanılmaz. Ve yine bizim takım arkadaşımıza can vermeye devam edeceğim ama düz giderse eğer. Poco'yu alırsam bence fena olmaz. Otur ona. Harikasın. %1 can. Abi cuteem soldan gidip son hata yapacak mı? 19 kişi izliyor. Harika. Ya bu maçı kazandık ya. İnanılmaz. Bence fena oynamadık. Güzel oynadık. Ya Bo almışız ya. Var mı daha ötesi? Bo ile girmişiz. Harika. Çok güzel maçtı. Son maç 50 kupa olacak. İnanılmaz. Baya baya güzeldi. Baya iyiydi. 49.998. Ya şu liderlik tablolarını tekrar göstereyim ama kamerayı sol alta alayım. Arkadaşlar kızıyor. Abi liderlik tablolarını göremiyoruz diye. Klanımız Türkiye'de 10.
Türkiye'de ikinci, dünyada 10. da niye buraya girdik anlamadım ki. Aha. Gördüğünüz gibi QTM ikinci sırada. Son iki kupa. Bir winle bu iş bitiyor. Bakalım neler olacak, tekrar sağ üstte alıyorum. Bir sonraki maça geçelim. Son maç görüşelim. Evet arkadaşlar, az önce bir mağlubiyet aldık. Rakipte şu an Colette, Byron ve Amber var. Şimdi şöyle bir şey var. Byron almıştık biz. Byron Colette girmiştik ama rakipteki şey bayağı iş yapmıştı. Poco. O yüzden biraz böyle öne geleyim. Bir aksesuar basayım arkadaşımıza. İçeriye girdikten sonra gerisi bizim için gerçekten kolay arkadaşlar. Şöyle biraz sağa yardım. Şu an gerçekten iyi durumdayız arkadaşlar. Şu an durumumuz gayet gayet iyi. Can dolduruyorum ben. Her ne kadar bana hasar vermeye çalışsa da pek başarılı olamayacaktır. Al şunu da, harikayız. Ultiyi attı, geriye geldi. Şimdi biraz daha sola doğru git. Ah, yetişemedim. Yetişebilseydim çok iyi olabilirdi. Hala ultiyi atmıyorum. Hala ultiyi koruyorum. Crow harikasın. Yetişti ulti. Ultiyi attık yine en azından. Crow şu an biraz daha ileriye doğru çıkabilir. İyiyiz, iyiyiz. Byron'dan çok daha iyi olduğunu düşünüyorum. Geriye doğru gelecektir o. Yandık. Arkadaşlar yandık buraya kadar. Daha <laughs> şey yapamadık ama rakibin Amber'ı saldı gibi. Çünkü çok iyi kontrolümüz vardı. Ta ki oraya şey gelene kadar. Ne derler ona? Amber'ın alevi gelene kadar. Şu an hala ne bileyim, bırakmışlar mı? Aynen bırakmışlar gibi. Güzel güzel. <clears throat> Az önce bir mağlubiyetimiz vardı ama Byron'ı hemen Poco ile değiştik ve gördüğünüz gibi galibiyet almayı başardık. Birkaç kupaya ihtiyacı var. Az önce 1000'di. <laughs> 995'e düştü. İki maç arkadaşlar. İki maç sonra bu iş tamam. Arkadaşlar maça girdik. İşin güzel yanı şu. 49.999 kupa olacak. 49.999 kupa olacak. QTM. Aa, Brock geldi. Brock ne yapıyorsun aga? Şöyle ben şu sağdan gidebilir miyim? What is this? Snipe. O da güzelmiş. Biliyor ki beni öldürürse maç bitecek. Vallahi güzel. <laughs> 49.999 maçı. Bir snipe geldi de şu adamlar niye saldırıyor? Bro gel. Sana bir can basayım da şu işi bitirelim hemen.
Yalnız var ya, şu bilgisayarda şu dodge'lar çok iyi atılmıyor tabletteki gibi. Çünkü sağa basarken sola basarken az bir şey bir lag oluyor. Bir seviye Timma, Berat. <laughs> Vallahi tanıyor herhalde arkadaşlarımız, öyle gelmişler. Ve son maç. Son maç 50.000 kupa gelecek. 49.000 ya, bu ne ya? Şaka mı bu? Şaka mı bu abi? <laughs> Hadi bakalım son maça girelim. Son maçta görüşelim. Arkadaşlar maça girdi. Byron Colette Molet olmasın. Aha eyvah eyvah. Eyvah. Nani var. Çok sıkıntı olabilir mi? Olabilir. Makina mıyız abi? <laughs> Ne yapıyor bu? Aa, Nani bıraktı herhalde diyeceğim de. <laughs> Şu an arkadaşlar 50.000 kupa maçı <laughs> 50.000'de oldu. Yani benim kimseyle haberim yok yani. Ben sadece maça girdim. Yani boyuna şey atıyor. Hey hemşerim. Sakin ol, tamam, güldük eğlendik, bırak artık. Vallahi çok iyi. Bayağı iyi. <laughs> İnanılmaz, kim bu arkadaşlar? <laughs> Tebrikler. Herkese tebrikler. Hugo Boss. Valla makine gibiydik ama ya. Çok iyiydik ya. <laughs> Snipe geldi. Konuşmalar bilmiyorum abi. Vallahi tanımıyorum. Evet, 50.000 kupa yapmayı başardık. Arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Buraya kadar geldi. Emek verdi. Eline yüzüne koluna sağlık arkadaşımızın. 50.000 kupa. Klandan da izleyen arkadaşlarımız var. 50.000 kupa. Abi şöyle bir bakalım. Şimdi bakalım. Şuradan bakalım. Sonra liderlik tablolarına bakacağız. 50.004. Bilek Gücü klanından yapan. Bilek Gücü klanında kaçıncı 50.000? İkinci olabilir. Önceden Doğuş 50.000 yaparken bizdeydi. Vallahi tebrik ediyoruz. Şimdi bunu şöyle ortaya alayım abi. Ortaya alayım. Arkadaşlar da şöyle yine solda sağda gözükmeye devam ediyor. Şimdi sola alabilirim. Oynuyoruz. Kamerayla oynuyoruz. Evet, Yerel TR 50.004 kupayla Türkiye'de ikinci. Dünyada tut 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 yüklen kardeşim. Dünya bazen yüklenmiyor. O yüzden bir gir çık yapacağız geriye doğru. Hemen dünyada ilk yüklendiği yerden 50.000 bayağı bir yapan arkadaş var. Woo. Gördüğünüz gibi dünyada 21. sırada. Vallahi tebrikler. Gayet güzel. Belki ben de başlayacağım 50.000 yapmaya, ben de başlamayı düşünüyorum da işte yayınlarda yapmayı düşünüyorum 50.000'i. Böyle tek tek video çekmek, şey yapmak falan filan değil de artık bütün her şeyi yayında göstermek istiyorum. Bütün oyunculukları, bütün oynamış olduğum kişileri, her şeyi yayında göstermek istiyorum da bakalım inşallah bu fiber işini hallederiz. İnşallah güzel bir şekilde biz de 50.000 kupaya kasabiliriz. Yapılmayacak bir şey değil. Profiline bakalım arkadaşlarımız. Şimdi arkadaşımızın neler yapmış. Bayağı bir savaşı 1100 yapmış yani.
Böyle bakınca biraz gözümü korkutmadı değil. <laughs> Biraz gözümü korkuttu. Evet, evet, güzel. 960 914 gördüğünüz gibi iki savaşçı var. Tek doğuda 1000K olur, ben direkt doğu olarak bakıyorum. Zaten söyledim ya, doğuda girelim hemen şu işi bitirelim falan filan diye, doğuda hallederiz bunu. Ama sonra dedim Enes'e de aynı şeyini dedim. Vanox'a yok abi dedi hani <clears throat> sonra doğuda falan yaptılar diye şey yaparlar ki doğuda yapılacak savaşlar belli zaten. Ama tebrikler. Kaç tane rank 35'i var ona bakalım. Ginny yaptı bu sezon. Gördüğünüz gibi Rico'yu yapmış. Belle, Ems, bayağı iyi. Brock, Barley, Crow, Piper, Gale, vuh. Harbiden vuh yani. Tebrik ediyoruz. Bu yanımızdaki arkadaş kim? Prestige'de başkan yardımcısı 22.000 3'e 3'ü var. 43.000 kupa. 31, 30, güzel. 29 az önce <laughs> 999'da kaldı. Onu da yapacaklar büyük ihtimal. Vallahi güzel. Tebrik ediyorum herkesi. Beni de bu videoya çağırdıkları için, beni de bu maçlara çağırdıkları için arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Bu tarz videolar sizlerin talepleri üzerine çekiliyor. Sizler benden ricada bulunuyorsunuz. Ben de büyük ihtimal kabul ediyorum zaten. Hem oynuyoruz hem kanala bu şekilde videolarını atmaya çalışıyoruz bu arkadaşlarımızın. Herkes görüyor birbirlerini. Yorumlarda buluşuyoruz, görüşüyoruz. Videoyu da burada sonlandıralım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Yani bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız, böyle klişe söylerler ya, ama gerçekten böyle yani. Eğer buna bir ilgi gelmezse bundan sonra bu tarz çekecek olduğum videoda belki tereddüt olabilir ama yine en azından bu arkadaşlarımızın Türkiye'de çok çok daha bilinmesine, nasıl oynadıklarını diğer oyuncular tarafından, bizi izleyenler tarafından daha da çok bilinmesine, görülmesinin güzel olabileceğini düşünüyorum ben en azından öyle söyleyeyim. Şu kamerayı da yine şöyle yukarı falan alalım. Oynayacağız kamerayla artık. Yoksa arkadaşlar kızıyor. <laughs> Orayı göstermiyoruz, burayı göstermiyoruz diye. Evet, ben de şöyle bir cini yaptığımı göstermiyor mu? 1280 yapmışız. Kötücün mötücün almışız. Evet, kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hepiniz hoşça kalın değerli arkadaşlar.